Erzincanlı Dilber Çataltepe ilerleyen yaşına rağmen çalışma azmiyle dolu. Hayat mücadelesiyle kendine hayran bırakan 79 yaşındaki Dilber anneyi Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu ziyaret etti.
Hiç
Her sabah 4'te kalkıyor, 40 dakika yürüyüş yapıyor, 22 büyükbaş hayvanını besliyor. 79 yaşındaki Dilber anne çalışma azmiyle kendine hayran bırakıyor. Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu Dilber anneye bir ziyaret gerçekleştirdi.
Anne şöyle yanıma gel bakayım, bir gel şöyle otur. Sana
Benim sizin yanına ama ben sabahtan sizi bekliyorum.
benim bekliyordun.
He?
Sen sabah kalkıp nereye gidiyorsun böyle?
Ben sabahta kalkıp o tarafta okula gidiyorum.
Her sabah.
Saat 4'te, 3.30'da.
Dilber Çataltepe Erzincan'ın Gümüştarla köyünde yaşıyor. Hayvancılıkla uğraşan 79 yaşındaki Dilber anne her sabah 4'te kalkıyor, hayvanlarının yanına gidiyor.
Tamam.
İnekler doğum yapıyorsa saat 1'de giderim, 12'de giderim, karanlık olsa, kar olsa.
Bir dakika dur, biz onun için. Sen çalışmadan duramıyorsun herhalde.
Evet, çocuklar bana kızıyor. Ben diyorum ben evde bile bu evde akşam sabaha kadar oturamam. Ben alışmışım.
İlerleyen yaşına rağmen Dilber anne sahip olduğu 22 büyükbaş hayvanın tüm bakım, temizlik, beslenme ve sağım gibi işlemlerini kendisi yapıyor.
Hayır, 4.30'da gidip yemlerini mi veriyorsun?
Evet, gidiyorum.
Sabah yemini veriyorsun.
Önce süpürüyorum, sonra sağıyorum, ondan sonra da yem dağıtıyorum.
Sağıyorsun. Kaç kilo süt sağıyorsun?
Vallahi 20 olur, bazen 20'de fazla olur.
Onu nereye veriyorsun? Bizim birli.
Damızlı birliğine, ben 30 senedir damızlı birliğine üyeyim.
Allah helal olsun.
Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu'yu evinde misafir eden Dilber anne tüm misafirperverliğini sergiledi.
Tamam bırak açarlar onlar. Sen gel buraya, gel buraya.
Gel gel otur.
Sen gel buraya.
Tabak getir, onları getir.
Sen gel, sen gel, tamam.
Vali Aydoğdu, Dilber annenin bütün kadınlara örnek olduğunu belirtti.
Yarın arkadaşlarımız ilgilenecek.
Her zaman da
Ama bir şey söyleyeceğim. Allah senden razı olsun.
sağ olasın.
Yani sen Türkiye'de kadınlara rol model olacak birisin. Samimi diyorum. Kendi iradenle, dişinle, tırnağınla bütün zorluklara rağmen yaşamını idame ettiriyorsun.
Teşekkür. Evet, hiç.
Dilber anne, Vali Aydoğdu'dan bir prefabrik ev talep etti. Vali Hamza Aydoğdu bu talebe duyarsız kalmadı.
Hadi.
Ben de sanıyorum ki o zaman.
Ha, mecbur vereceğim. <laughs> Borç para vereceğim mi?
Evet.
<laughs> Hadi Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun.
Aklına geldikçe de bize dua et, oldu mu?
Ayaklarına sağlık. Evet.
Yarın arkadaşlarımız ilgilenecek.
Her zaman da güzel.